Epic Games'in üç gün sonra gizemli bir oyun vereceği tüm oyun tutkunlarını heyecanlandırdı. Platform normalde ücretsiz vereceği oyunu hep bir hafta önceden duyuruyordu. Bu kez önümüzdeki hafta yani ayın yirmisinde verilecek oyunu açıklamayarak dikkatleri üzerine çekti. Bu da ücretsiz verilecek oyunun büyük bir oyun olacağına dair akıllarda soru işareti bıraktı. Çünkü aynı taktikle geçen yıl G T A beş vermiştiler. Oyun dünyasında Epic Games'in adını duymamış bir oyuncu kaldığını sanmıyorum. Çünkü hem oyunlarda çokça kullanılan bir oyun motoru olan Unreal motorunun sahibi hem de ortalığı kasıp kavuran Fortnite'in geliştiricisi. Epic Games aynı zamanda Steam'e kafa tutuyor. İyi de yapıyor çünkü rekabet iyidir. Bu en çok oyun tutkunlarına, bizlere yarıyor. Steam bugüne kadar böyle bir şey yaptığını ben görmedim. Epic Games'in çılgın indirimlerinin üstüne bir de indirim kuponları vermesi oyunları çok uygun almamızı olanak sağlıyor. Ama gönlümüzü kazandıkları asıl nokta şüphesiz her hafta verilen bedava oyunlar. Bunun haricinde pek çok büyük bütçeli oyunu da bedava veren Epic Games bunların bir kısmını normalde yaptığı gibi bir hafta önceden duyurmadan gizemli oyun şeklinde lanse ediyordu. Bir süredir kullanıcılarına gizemli oyun sunmamış olan Epic Games'in bu hamlesi haliyle oyuncular arasında heyecan yarattı. Çünkü biliyoruz ki Epic Games'in gizemli oyununun altından kolay kolay hayal kırıklığı yaratacak yapımlar çıkmaz. Geçtiğimiz yıl gizemli oyunların listesi internete sızmıştı. Aralarında G T A beş de vardı ancak ben dahil kimse G T A beşi Epic Games'in bedava vereceğini tahmin bile edemezdi. Düşünün, G T A beş bedava, artık sizin. İstediğiniz zaman kütüphaneye gir, indir ve oyna. Bu sene ise tahminler haricinde elimizde pek bir şey yok. Bu listede ne var merak ediyoruz. Tahminler yavaş yavaş geliyor. Benim tahminim Assassin's Creed Valhalla veyahut Crysis olabilir. Sizin tahmininiz ne? Yorumlarda lütfen belirtin. Ve unutmadan Epic Games'in gizemli oyunu yirmi Mayıs Perşembe günü açığa çıkacak. Kütüphanenize eklemeyi unutmayın.